Aa, bu ağlama sesi nereden geliyor? Arkadaşlar ASEL DURU ağlıyor. E nerede ağlıyor? Anneciğim neredesin? Neden ağlıyorsun? Arkadaşlar ASEL DURU nerede? Cicio Bella. Cicio Bella da uyuyor ya. Ece. Burada işte, burada Hülya, burada bak gösteriyorum çadırın içinde. Ay ne yapıyor çadırın içinde? Niye böyle ağlıyor ki? Anneciğim. Niye ağlıyorsun?
Ne?
Ne oldu?
Ben de oynamadım. Buna bir evimden temizlemek için çubuk mu aldım? Ama sen benimle oynamadın. Şimdi benim canım sıkıldı.
Anneciğim ya ama ben yemek yapıyordum bir tanem, yemek yaptım geldim.
Hangi yemek?
Ne yemek sence? Ne istedin sen benden? Hadi gel gel oynayalım. Ne oynamak istiyorsun?
Barbie evimi süpüreceğim.
Barbie evini süpürme oyunu mu oynayalım? Gel hadi.
Anne sen ne yaptın?
Ben gittim işlerimi yaptım geldim anneciğim. Ben sana söyledim.
Anne yemeği yaptın sen.
İşim var dedim. Ağlamış benim kızım ya. Alalım bunu buradan. Bunu süpürecekmişiz. Bunu toplayacakmışız arkadaşlar. Gel bakalım hadi. Gel şöyle.
Anne beyaz çorba mı yaptın bana?
Ha? Evet aşkım.
Ne?
Hadi bunları da getirelim. Arkadaşlar Duru burayı süpürmek istiyormuş. Güzel toplamak istiyormuş.
Onu sekizli almıştın. Sekizli almıştın. Hatırlıyor musun?
Evet, seksekli halın. Beğendin mi seksekli halını?
Evet.
Hadi bakalım.
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Burada yerde kablosu bak, yere düşürmüşsün. Küçük elektrik süpürgesi var Lola'nın Barbie evinin arkadaşlar.
Nerede anne?
Burada görmüyor musun?
Oho!
Al bakalım, tak bunu. Bir güzel Lola'nın evini ne yapalım?
Tövbe tövbe.
Düzenleyelim bakalım arkadaşlar.
Ya çıkmaz.
Benim kızım ağlamış ben yokum diye. Ben ne yapayım? Yemek yapmaya gitmiştim yani. Ne yapalım? Ha, şimdi nasıl çalışıyor elektrik süpürgen göster bakalım.
Dur. Şu bolusunu da takayım. Bolo.
Tak bakalım borusunu da.
Bolo. Bolo.
Heh.
Bole. Bole.
Süpür bakalım şimdi.
Dur. Dur seksekli alımı süpüreyim de.
Oo. Biz peki senin odanı neyle süpürüyoruz?
Ama senin çalışmıyor ki.
Neyle süpürüyoruz senin odanı? Hı?
Ne?
Evet, oradaki Dyson'la süpürüyoruz.
Ah, anne. Bir değiştiriyoruz bununla.
Evet, bir de siliyoruz. Hadi şimdi boşuna çalıştırma. Gel bakalım gel. Boşuna çalıştırma.
Arkadaşlar, arkadaşlar peki benim kısık sesim?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kısık sesin.
Beni de attın işte ya.
Ya Lolacığım sen neden evini toplamadın?
Ay.
Ben gitmiştim, işlerimi yapıyordum.
Ay. Ya.
Sen Duru'yla beraber yapsaydın ya.
Ya benim sorumluluğum değil ki bu. Benim hatam değil ki. Annemin hatası. Annem, annem komşulara gitti, bana toplattı buraları.
Ay Lola vallahi senin annen çok gezmeye gidiyor. Senin annen çok gezmeye gittiği için
Evet. Burayı dağınık bıraktı resmen ya. Evi toplamadı.
senin odan da çok dağılmış baksana.
Ben de orayı annem döktü.
Ama annen senin odanın eşyalarını niye döksün değil mi arkadaşlar?
Evet ben döktüm.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizim videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Camdan bakayım da.
Efendim Lolacığım, efendim elime niye vuruyorsun ya?
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ben camdan, camdan bakacağım.
Efendim? Camdan mı bakacaksın?
Evet.
İyi bak bakalım camdan.
Çıkar.
Ay sakın düşme de aşağıya.
Aa. Aa.
Bak ya Duru tut tut Lola'yı tut. Arkadaşlar öyle yüksek camlardan sakın bakmayın.
<laughs> Ben salıncakta sallanıyorum.
Yanınızda anneniz babanız olmadan. Salıncakta mı sallanıyorsun? Orada salıncak yok ki.
Evet. Wow. Arka tarafa bak.
Ha, arkada salıncak vardı doğru. Hadi bakalım Duru getir süpürgeni. Buraları toplamak istiyordun. Ben mi toplayacağım? Sen yapacaksın yani.
Evet, sen toplayacaksın.
Ay hiç kusura bakma. Sabahtan beri iş yapıyorum, yemek yapıyorum valla.
Ben de iş yapıyorum.
Hmm.
Ela'nın yüz.
E anneciğim o zaman buraları biz niye yapıyoruz?
Ela'nın.
Burası gerçekten Lola'nın annesinin sorumluluğu. Bırak o yapsın. Sen niye yapıyorsun ki?
O zaman o zaman Barbie gelmesini bekleyelim. Henüz oradayken gidelim.
Barbie'nin gelmesini bekleyemeyiz. Bunları biz döktük arkadaşlar. Şimdi de Barbie'nin gelmesini bekleyelim diyor. Biraz önce de Barbie'nin e, evini toplayalım diye ağlıyordu.
Anne, anne, geçen, geçen, e, an, annesi bana ne yaptı biliyor musun Lola'nın annesi?
Ne yaptı gene ya? Bu Barbie çok aksi. Ne yaptı gene?
Çok kötü davrandı bana.
Hmm.
Anlatayım mı ne konuştu benimle? Çabuk evimi toplayacaksın.
Ne konuştu?
Evimi sen süpüreceksin. Ben de İsmail'e gidiyorum. Bay bay diyecek dedi.
Öyle mi dedi?
Evet.
Arkadaşlar bu bizim Barbie Duru'ya sürekli emirler veriyor biliyor musunuz? Duru da yapıyor.
Çok da bu.
Evet.
Çok labam.
Çok kaba bir kadın bizim. Bir tane Barbie'miz var, o çok kaba.
Ya anne.
Anneciğim süpürdün orayı ama hadi yani bir saatte süpürmeyle geçiremeyiz sonuçta. Ben, ben de işlerimi hallettim geldim ama oturacağım, keyif yapacağım yani.
Anne. Bulayı, bulayı, anne, bulayı, bulayı anne. Olayı, bulayı süp, süpürmesi bitsin. Sonra da, sonra da olayı ilerleştireceğiz.
İyi tamam hadi bakalım süpür o zaman. Ben şöyle biraz bu tarafa kayayım da süpür.
Sen onu bilmiyorsun. Bilmiyorsun sen.
Heh, hadi süpür süpür süpür.
Bulusuz hemen çıkıyor.
E, çekiyor çünkü hortumu kadar uzatacaksın. Sen çekip duruyorsun hortumunu. Şöyle yakınlaşsana. Aa arkadaşlar ya. Ha, alt kata geç şimdi.
Bak Şuraları sileyim.
Heh. Geç alt kata da. Orayı da süpür. En alt kat da orası. Heh. Evet. Ne oldu şimdi? Yerleştiriyor muyuz?
Ay Lola'nın kardeşini de La, Lola'nın kardeşini de atmışsın Lala.
Ay ya, yazık çocuğa ya. Bir şey söyleyeceğim. O çocuğun evde ne işi var peki ya? Küçücük bebek.
Be.
Annesi nerede onun?
Annesi, annesi deşmeye gitti. Onu bırakmış evde.
Arkadaşlar olur mu ya küçücük evde?
Beni de melekti.
Küçücük bebek evde bırakılır mı arkadaşlar? Yok yok, bu işte bir yanlış anlaşılma var. Kapıya kadar çıkmıştır, gelir Barbie birazdan. Olur mu canım, küçücük bebek evde bırakılmaz arkadaşlar. Bu daha baksanıza minik. Anneye ihtiyacı var bu daha miniğin.
Ben de size yardım edeyim mi?
Evet. Şimdi Duru'cum o yatağı ver bakayım.
Ben, ben de size yardım edeyim mi?
Hı. Ev toplanana kadar bu minik burada kalsın.
Ben de size yardım edebilir miyim?
Tabii ki yardım edebilirsin Lolacığım.
Siz yorulmayın diye.
Hadi bakalım. Ama sen zaten küçüksün. Senin belin ağrır.
Yok.
Taşıyabileceğin şeyleri taşı lütfen.
Yok yok, benim belim ağlamaz.
Hadi koy bakalım.
Hmm.
Hmm.
Şunu düzeltelim. Hop.
Aferin Lola. Gerçekten çok beceriklisin.
Hop sağladı.
Sandalyeyi de koyun bakalım.
Şunu kıyayım.
Hmm.
Ay düştü.
Duru, Cicobella'nın ateşi çıktı mı bugün?
Çıktı.
Vallahi mi ya? Ne kadar ateşli bir bebek arkadaşlar. Sürekli ateşi çıkıyor.
Evet, asidi de yetmiyor.
Hmm. Ama şimdi okula gidiyor ya bizim bazı bebeklerimiz. Onlardan böyle mikrop e, geliyor olabilir. Cicobella daha küçük çünkü, değil mi?
Evet, o da okula gidiyor.
Cicobella okula gitmiyor. Ela falan okula gidiyor ya. Ela'dan falan mikrop bulaşıyor bence.
Evet, Ela çok çok hasta. Ela çok hasta. Ela okula gidiyor. Sonunda o hapşırıyor bir.
Evet, tamam şimdi.
O da mikrop kapıyor. Sonunda nargılık sınıyor.
Evet, hapşırırken ağzımızı kapatmamız gerekiyor.
Çok ya.
Lolacığım sürekli elime vurup duruyorsun bugün.
Çok güzel topluyorum değil mi?
Evet, çok güzel topluyorsun. Çok güzel topluyorsun.
<laughs> Ben becerikliyim kız.
Evet, çok beceriklisin. Hadi bakalım hep beraber güzelce toplayalım şöyle. Ha, buzdolabının oraya bir de mutfağını da koysun Duru.
Ya.
Buzdolabını da döndür anneciğim. Aa, niye böyle oldu?
Neden böyle oldu?
Niye koyamadım bir türlü? Sen bu tarafı yapsana anneciğim. Yani oradan buraya yapmaya çalışıyorsun.
Ben şuradan şuradan koltukları halayım.
Olmuyor. Heh. Sen banyonun eşyalarını koy bakayım önce.
Ya hayır, ben sonra yapabilir miyim?
Önünden bir banyonun eşyaları. O zaman şu önündekileri alalım şöyle kenara. Heh, yap şimdi. Arkadaşlar kamerayı vurup vurup duruyor ya. Hadi bakalım koy salonun eşyalarını. Efendim Lolucuğum, gene elime vuruyorsun bak.
<laughs> Bana ya biz, biz çok becerikliyiz gördün mü? Ben topluyorum eşyaları.
Evet, bu da senin aynan değil mi? Çekmecen açılıyor mu?
Evet. Açılmıyor.
Bir bakayım açılıyor mu?
Orası kilitli.
Aa, evet açılmıyor.
Orası kilitli.
Duru senin böyle bir masan vardı, onun çekmecesi açılıyordu değil mi?
Evet. O, onun onun çekmecesi kap onun kilitli.
Evet. Hı.
Annem kilitledi.
Tamam, annenin bir bildiği vardır. O kadarına karışamayız.
Kilitledi.
Bu da güzel taburesi arkadaşlar.
Annem annem ya annem istiyorum.
Lolacığım niye elimden alıyorsun? Bırakır mısın? Bak ya, kırdı arkadaşlar sandalyeyi.
Ben bana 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 da o bana da öyle. Ben taşıyabilirim onu.
Tamam hadi al taşı bakalım. Hı. Taşı bakalım. Siz hep başladığınız işi yarım bırakıyorsunuz. Duru ve Lola yaptığınız, bak gene elime vuruyor. Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Olsun neden kilitli biliyor musun? Onun içinde bir çekiği de var.
Çekirge mi?
Evet, büyük bir de siyah.
Aa, çekmecede çekirgenin ne işi var arkadaşlar?
Büyük evet dedi.
Saçmaladınız iyice. İyice saçmaladınız.
Evet. Ya biz unuttuk kapıyı kapatmaya.
Hmm. Peki tamam, artık kapını pencereni kapatırsın.
Bu da bebeğinin oyuncağı. Bu da
Bu da televizyonunuz değil mi? Ne kadar güzel televizyonunuz var.
bu da bebeğin oyuncağı.
Bebeğin mi?
Evet.
E bebeğin oyuncağı neden senin odanda?
Bakın. Çünkü oraya çıkıp annem oraya tırmandırıyor. O da oynuyor oyuncağını. Bu da benim antrenörüm.
Arkadaşlar bebeğin odasını Lola kendi odasına almış resmen.
Bu da benim antrenörüm.
Wow. Şurada da arkadaşlar Lola'nın yatağı var ama şimdilik bebek uyuduğu için bebeği buraya koyduk. Bebeğin beşiği var.
Oh.
Bebeği beşiğine yatırıyoruz. Ne oldu?
Bu çanta da kimin?
O çanta senin annenin galiba ama
Evet, benim odamda bırakmış resmen.
ama neden bu çantanın kulpu yok? Sanırsam kulpunu koparmışsınız.
Evet, an bak kimin yüzünden biliyor musun?
Kimin yüzünden?
Kimin yüzünden? Kimin yüzünden biliyor musun?
Çantanın kulpu kopmuş. Bu artık kullanılmaz.
Kardeşimden yüzünden. Çünkü kardeşim bilmiyor ya, daha küçük.
Aa, tamam olabilir.
Kardeşimin yüzünden.
Artık kardeşinin olduğu yerlere bırakmayın siz de canım. Allah Allah. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu küvetin içinde bir verir misin Lola'cığım, göstereceğim.
Evet.
Bu küvetin içinde şöyle küçük bebeği yıkamıştık biliyor musunuz? Lola'cığım elime vurma artık. Ay arkadaşlar elime vura vura mahvetti elimi ya.
Tamam.
Aa.
Ben de onu taşıyırım.
Hayır ben şu anda gösteriyorum Lola.
Gösterme bana ne?
Lola'cığım bırakır mısın lütfen? Aa, arkadaşlar hiç laf dinlemiyor. Duru farkında mısın? Sürekli de elime vuruyor.
Evet. Evet ya.
Şuna sahip çıkar mısın lütfen, elime vurmasın.
Hayır Lola. Hayır Lola. Vurma eline.
Arkadaşlar bu küvetin içinde hatırlıyor musunuz? Şu bebeğimizi böyle koymuştuk da köpüklü su yapmıştık da yıkamıştık. Bakar mısınız ne kadar tatlı küveti var.
Uyusun şimdi.
Evet evet uyusun. Dur örtüsü nerede o bebeğin? Bu bebeğin annesi nerede Allah'ım ya.
Resmeye gitti o.
Ya bırakıp gitmez bebeği, küçücük bebek bırakılıp gezmeye gidilir mi?
Ben banyo yapıyorum, bana ne?
Aa, Lola girdi küvetin içine arkadaşlar.
Tamam hadi orada suyla oynasın anneciğim. Allah aşkına sürekli elime vurup vurup duruyor.
La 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 la. Aa, aa, havaya fırlatıyor.
Hı.
Ben ıslanıyorum anne.
Suyu sıçratma Lolacığım.
Sıtlatacağım anne.
Hadi bakalım çıkır.
Sıtlatacağım.
Kapıyı kapattık. Sıçratsan da gelmez artık. Şimdi bakın bu da şöyle küçük el süpürgesi Dyson. Bu da buranın Dyson olsun anneciğim.
Bu da bir papatya.
Değil mi? Ama onu terasa koy. Terasa koy onu. Heh. Evet.
Şimdi buna kaldı.
Evet, terasa minik çiçeğimizi falan alırsak, çiçek falan alırsak buraya arkadaşlar bununla bir güzel sularız, değil mi?
Evet.
Şimdi burada köpüşümüzün kulübesi var. Bu küçük evin yanına bunu da koyalım. Hmm.
Ay.
Burada kedinin yatağı var arkadaşlar. Şimdi şu havuzumuz var.
Kediler parka gitti anne.
Bu havuzumuzu koyacağız ama önce şunları bir kaldıralım.
Anne kediler parka gitti. Anne kediler parka gitti.
Parka mı gitti?
Evet.
Ay ne kadar güzel oldu. Bakın bebek uyuyor, salonumuz toplu, mutfak tertemiz. Ay Lola'nın da kapısını kapattık arkadaşlar gerçekten. Çok çünkü elime falan vurup sinirlenmeye başladım artık yani.
Hmm.
Terasımız da tamam.
Burada.
Ha, onu da oraya koy anneciğim. Çok güzel oldu. Dur, ellerine sağlık.
Ha, pasta.
Heh, yiyecekleri de oraya koyalım.
Anne, gerçekten Barbie'nin doğum günü.
Efendim anneciğim.
Ben Barbie'ye doğum günü pastası yaptım.
Sen de Barbie'ye kızıyorsun, kızıyorsun. Ona da kıyamıyorsun. Pastalarını gene hiç ihmal etmiyorsun anneciğim.
Ya hayır, bu Lola'nın pastası Barbie yapmış.
Ha, Barbie mi yapmış?
Evet, Lola'nın pastası o.
Ben gene sen yaptın zannettim. Bu da bunun arkadaşlar.
Yok, ben artık Barbie'ye pasta yapmayacağım. Çünkü o çok çok bana kötü davranıyor.
Kötü davranıyor değil mi? Kızıyorum gerçekten arkadaşlar Barbie'ye.
O bana çok pahalı.
Barbie. Hı. Şurada bardağı koyalım da birazdan süt içer.
Labot olmuş. Labot, labot,
Ballı süt içsin Lola birazdan. Sonra da uyur arkadaşlar.
labot, labot, labot olmaya başladı bu Barbie he.
Banyo yapıyor orada. Robot mu?
Evet.
Robot ne alaka kız? Bir şey söyleyeceğim. Sen oraya yemek mi hazırlıyorsun? Onları mutfağa koymayalım mı? Kim yiyecek ki şimdi? Ballı süt içip uyuyacak Lola.
Yok yok, Barbie yiyecek bunu. İkisi yiyecek. Yemek yemeye yiyecek.
Aa, Barbie yemek de mi yapın dedi.
Evet.
Allah'ım ya, bu Barbie'nin hiç istekleri bitmiyor arkadaşlar.
Bu Barbie, bu Barbie hiç, bu ba, bu Barbie, bu Barbie hiç benim sözümü dinlemiyor.
Şurayı da laptopunu koyalım da bir şey olmadan. Heh. Dinlemiyor değil mi? Çok haklısın anneciğim.
Hiç işini yapmıyor ya. Bütün işleri bana bırakıyor.
Çok haklısın gerçekten.
Balı sütünü tabak koyalım.
Hatta altına tabak mı koyacaksın?
Evet, dökülmesin.
Dökülmesin. Evet arkadaşlar bakın böyle ballı sütünün bardağının altına tabak koydu.
Balı süt.
Ay benim hiç aklıma gelmemişti. Duru buradaki çiçeklere su verdin mi? Bak burada limon ağacı ile portakal ağacı var. Su versene onlara.
Su verdim ama.
Aa, gel arkadaşlarına da gösterelim nasıl su vermişsin. O bitkilerimize su vermeyi unutmayalım. Hı.
Evet, tamam. Lola'nın odasında da var bitkiler ama onları da sonra verirsin istersen.
Dur be, vereyim.
Hadi ver bakalım.
Nerede bitkiler?
Bak arkada anneciğim.
Dur şunu, şunu çekelim göremiyor.
Hmm. Tabii tabii güzel ver. Heh.
Piş piş piş. Dudağı yapmamış. Bu da bitki. Bunu da yapalım. Bu da çocuk büyüyecek.
Hmm.
Piş piş piş.
Su bitti ama ona biraz su doldur.
Tamam.
Şuradan su doldurabilirsin. Heh.
Piş, tamam.
Hmm. Dök bakalım.
Bu anne bu da bitki. Bu da çiçek büyüyecek.
Evet evet bitki onlar tabii ki de arkadaşlar. Evimizdeki bitkilere su vermemiz gerekiyor. Onlar da bir canlı.
Bunu da verelim.
Evet ay mis gibi oldu. Vallahi Barbie Duru'ya yat kalk dua et yani. Çiçeklerine varana kadar su verdi Duru'ya. Değil mi Duru? Aa, resmen bitirdi.
Biraz da biraz anne.
Şimdi havuzu koyacağız arkadaşlar.
Anne ben buraya buraya e, Barbie hasta oldu. Ben hani hasta olduğum zaman inekli sütten bir şey içmiştim ya.
Ihlamur mu ballı süt mü?
Evet. Bu ıhlamur.
Hmm.
Barbie hasta çünkü. Lola hasta çünkü.
Tamam anneciğim.
Lola hasta olmuş.
Ihlamurmuş. Ihlamur bile yapmış ya.
Lola hasta olmuş.
Ellerine sağlık anneciğim. Evet, şimdi bunları da kaldırdıktan sonra havuzu koyalım.
Lola hasta.
Anneciğim çok oraları dolduruyorsun. Doldurmasana o kadar. Madem bunları buraya koyacaksın, oyuncağı yere koy. Arkadaşlar değil mi? Lola'nın bir sürü tarağı, düzleştiricisi falan var. Hı, bunlar böyle ortada dursun. Şuraya da valizini koyalım. Lola'nın pembe valizi düştü. Hmm. Lola'nın odası gerçekten çok kalabalık. Farkında mısınız? Makyaj masasının üstünde fön aleti, düzleştiricisi, tarağı, vantilatörü, oyuncakları, valizi. Gerçekten tam bir genç kız odası.
Kruvasan.
Kruvasan mı yaptın?
Evet.
Ay fırının içine koysaydın da anneciğim soğumasaydı.
Biraz, biraz pişsin.
Pişti de fırının içinde biraz sıcak kalsın. Buraya fırının içine koyalım. Hı. Aç bakalım.
Şunu.
Aç. Evet anneciğim.
Şunu.
Heh. Aç bakalım. Ama saçından göremiyoruz ki biz. Heh. Koy işte fırının içine koy. Sıcak kalsın arkadaşlar. Ha.
Düğmeleri de açalım. Bip bip bip.
Tamam çok ama ısısını düşük yapalım. Yanmasın. Pişti zaten onlar. Evet şimdi havuzu kuralım bakalım. Bak havuz bu burada kalmış. Heh.
Bunu da mutfağa koyalım.
Koy bakalım onları da.
Anne bunlar bulaşık he.
Bulaşık mı? Ha, bulaşıkları oraya koy.
Barbie, Barbie yıkılmış onları.
Evet.
Bana bile bıraktı bulaşıkları.
Sana mı bıraktı bulaşıkları?
Ben yıkayacağım. Usum da erkek Barbie.
Ay anneciğim sen Barbie'ye gerçekten çok yüz veriyorsun ama. Yani.
Ben zaten
Bu kadar yüz verme.
Ama tabii yüz zaten.
Herkes kendi sorumluluğunu kendi yerine getirsin.
Ama o bana çok kötü davranıyor. Ben de korkuyorum onun şeylerinden.
Aa, o ne demekmiş?
Korkuyorum.
Heh, şimdi onu da koyduk. Bu da mutfağı.
Tut.
Şimdi ne yapıyoruz? Havuzumuzu kuruyoruz arkadaşlar.
Aa, hay.
Aa, ne oldu? Yıkıldı.
Aa, Lola perdeyi açıyor. Al sana, al sana, sana, al sana, al sana.
Hayır Lola'cığım, çıkırt.
Al sana, al sana.
Kapattık arkadaşlar. Lola çok yaramaz. Su sıçratıyor bize, gördünüz mü? Hemen şimdi şunları da koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi havuzu da yerleştiriyoruz. Son haline size gösteriyoruz.
Aa, kaynak da
Takabiliyor musun kaydırağı?
Evet.
Dikkatli tak. Üsttekileri dökme anneciğim. Tak bakalım. Heh, burada yeri var. Öyle değil, böyle. Hmm. Bakayım. Evet. Şimdi böyle. Heh. Evet. Şimdi burada da şezlongu, masası.
Şimdi
Şurada küçük bir evleri var. Bunlar burada kalıyor.
olur olmaz anne.
Ay bakın size göstereyim. Lola'nın Barbie evini hazırladık.
Çantasını da çantasını da şuraya koyalım.
Bakın çok güzel oldu değil mi? Bebişimiz hala uyuyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İnna, inna. Bebek, bebek anne anne.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Bebek uyandı.
Tamam anneciğim salla.
İnna.
Bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Siz bildirimleri açtıkça... Aa, ne yapıyorsun?
Küçük küçük bir yıl arkadaşlar. Videomu açtıkça bizim, bizim diyorlarımız sizin karşınıza geliyor.
Evet anneciğim çok haklısın. Siz bizim bildirimlerimizi açtığınız zaman, biz video paylaştığımız zaman ilk önce sizin karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşçakalın.